Selamun aleyküm, herkese iyi günler. Bu videoda sizlere konuşmak istediğim konu, siz de bugünlerde fark etmişsinizdir televizyonda, haberlerde bazı çiçeklerin koparılma cezasının kırk ila yüz kırk altı bin lira arasında değişen birkaç haber gördüm. Aslında bu bitkilerin ne kadar nadir ve aslında nesillerin de tükenmekte olduğunu gösteriyor. Aslında bu bizim için son derece kötü bir haber. Ama maalesef ki bunları korumak için demek ki yeterli çabamızda ortada olmadığını gösteriyor. Evet, cezalar var, kurallarımız da var, kanunlarımız var ama uygulamakta da bir o kadar yetersiz kalıyoruz maalesef. Benim önerim ise aynı ata tohumları gibi bu nesli tükenen bitkilerin de tohumlarının kontrol altına alıp saklanması ve bu bitkilerin yetiştiği bölgelerde bir yıl insanların girişinin yasaklanması, bir yıl serbest olması, yine bir yıl yasak olması, bir yıl serbest olması şeklinde. Bu şekilde bu bitkilerin gelişmesine imkan verebiliriz. Ayrıca haberin birisinde bu bitkilerin azalmasına sebep olarak yanlış bir şekilde hayvan otlatılmasını da o yerel halk söylüyordu. Bu dediğim şekilde yapılır ise en azından bu bitkilerin de kendilerine toparlamak için fırsat vermiş oluruz. Tabii ki çevremizden daha kıymetli bir şey yok. Çevremiz ne kadar temiz olursa o kadar sağlıklı oluruz. Bunda da bir şüphe yok. Ama çevremiz sadece o çiçeklerden ve ağaçlardan oluşmuyor. Bir de burada yaşayan canlılar var. Aynı şekilde bildiğiniz gibi ülkemizde av yasakları oluyor. Bu av yasaklarının da bir sene yıl boyunca olup bir sene normal her zamanki gibi olması. Eğer bu şekilde yapar isek bu hayvanların da sayılarının artmasını sağlayabiliriz. Bir de şöyle bir durum var avcılıkla ilgili. Bildiğiniz gibi genellikle keklik, bıldırcın ve tavşan avlanıyor. Bu hayvanların avlamadığımız takdirde hiçbirimiz açlıktan ölmeyiz. Demek ki bu avcılığın artık bir hobi şekline dönüştüğünü gösteriyor bize. Demek ki bu hobimize bir sene ara verip bir sene normal yapar isek hiç kimsenin bir kaybı olmaz. Ama bütün ülkemizin kazancı ise bu hayvanların sayılarının artışı olur ve nesillerin korunması sağlanabilir.
Dediğim gibi bu hayvanları avlamadığımız takdirde hiç kimse açlıktan ölmez. Eğer ki bir insanın aç kalma tehlikesi olmuş olsa bu avcılık yapmaması takdirde on iki ay boyunca avcılık yapsın. Ona hiçbir itirazımız olmaz. Ama artık işin şekli sadece hobiye dönüştü. Mesela hiçbir pazarda, manavda, markette, kasapta görmüyorsunuz ki bıldırcın eti, keklik eti veya tavşan eti satışı diye. Bunların etlerine de bir talep yok vatandaşta. Ayrıca talep olduğu takdirde aynı alabalık çiftlikleri gibi bunların da çiftliklerinin kurulduğunu ve satışının yapıldığını görebiliriz. Söylediğim gibi genel olarak bitkiler, çiçekler için ve hayvanları korumak için bir yıl yasak, bir yıl serbest olmalı ve bu şekilde devam etmeli ki bu canlıların da kendilerine yaşamaları için bir fırsat vermeliyiz. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız paylaşın, beğeni atın.